Aşkım, senin maaşın daha yüksek, sen kal.
Ama Bora, yani senin alanında da iş bulmak çok zor.
Bir tanem ama şey de var, şimdi sen burada daha uzun süre çalıştın. O tazminatı yakmaman lazım ya.
Senin de tazminatın vardır Boracığım.
Ama şirket kurallarını çiğnediler Azmiye Hanım.
Yok, böyle olmaz. Ya bence bunu bir konuşun.
Ay odasından çıkmadı ki hala. Çok sinirli. Belki akşama sakinleşir.
Arkadaşlar, para için yalvarmayacağım ben, tamam mı? Olan oldu. Aşkım, sen kalıyorsun, ben istifamı veriyorum, bu kadar. Tamam mı?
Selin Hanım'la Burak Bey neredeler? Azmiye Hanım, siz bu şirketin sekreteri değil misiniz? Neden haberiniz yok?
Yo. Biraz dışarı çıktılar Demir Bey.
Arayın hemen ofise dönsünler. Mesai saatleri içinde kimse kafasına göre çıkıp gidemez.
Tabii efendim, hemen ararım.
Ayda Hanım, Yıldırım Bey'in otel işleriyle ilgili son yapılanları görmek istiyorum.
Tabii Demir Bey, kendimkileri getiririm ama diğerlerini Selin Hanım biliyor. Bir de Bora Bey de hala modelleme üzerine çalışıyor.
Benim söylediklerim anlaşılmıyor mu bu şirkette? Sizden istedim Ayda Hanım. Olduğu kadarını alır, toparlar odama getirirsiniz.
Tabii.
Gel.
Demir Bey, müsait miydiniz?
Buyurun Bora Bey.
Biz Merve ile aramızda konuştuk ve şirketten benim ayrılmama karar verdik. Bu da istifa dilekçem. Umarım herkes için hayırlı olur.
Otursanıza, konuşalım biraz.
Oturmamayı tercih ederim Demir Bey.
Bora Bey lütfen. Buyurun. Siz iyi bir çalışansınız. Yeteneklisiniz, sorumluluk sahibisiniz. Yetimhane işlerindeki performansınızdan da gayet memnunum. Şirketler sizin gibi değerli bir elemanı bünyelerine katmak isteyeceklerdir. O yüzden yeni iş görüşmelerinizde beni referans olarak gösterebilirsiniz.
Çok sağ olun Demir Bey. Ayrılırken de olsa düşünceli bir insan olduğunuzu öğrenmiş oldum.
Kararımın size karşı olmadığını biliyorsunuz değil mi? Şirkette belirli bir çalışma biçimi oturtmaya çalışıyorum sadece.
Demir Bey, yine performans diyecekseniz konunun bu olmadığı çok belli.
Nedir konu?
Her yönetici yeni gittiği yerde iktidarını kurmak için bazı kaprisler yapar. Siz de sözünüzü dinletebilmek için bazı gereksiz kurallar koydunuz.
Size gereksiz geldiği için mi uymamayı seçtiniz?
Demir Bey, sevdiğim kadının evlenme teklifime evet dediği gün birbirimizden ya da şirketten ayrılmaya zorladınız bizi. Bakmamız gereken aileler olmasına rağmen, sizin kadar kolay iş bulamayacak olmamıza rağmen bizden bunu istediniz siz.
Siz de işi seçtiniz. Sonra beni kandırmaya çalıştınız.
Siz hiç gerçekten aşık oldunuz mu Demir Bey? Umarım bir gün gerçekten aşık olursunuz. Ve umarım sevdiğiniz kadınla sorumluluklarınız arasında kalırsınız. O zaman bu kararınızı hatırlayın lütfen. Belki birazcık vicdanınız sızlar. Gerçi sizin için bu kolay bir tercih olur. Çünkü kalbiniz buz tutmuş sizin. Ustam bu sende kalsın. Benden sana bir hatıra.
Eyvallah Bora kardeşim. Merak etme. Arada gelir seni yoklarım.
Ama haberli yokla ustacığım, biliyorsun ben biraz ürküyorum senden. <laughs> Aydacığım bunu da sen çok sevmiştin. Bu da sende kalsın, olur mu?
Ya Bora ne gerek var? Yeni iş yerinde kullanırsın.
Ya ben yeni iş yerinde yenisini kullanırım. Sende kalsın, tamam mı?
Ben de bunu beğenmiştim zaten. Bu da güzelmiş. Hatıra olsun diye.
Ay dayanamayacağım ya. Çok kötü oldum.
Ay siz hep birliktesiniz Boncuğum. Peki biz ne yapacağız?
Azmiye Hanımcığım yani bu sandalye boş kalmayacak ki, illa birisi gelecek ya. Bora gider, Ahmet gelir, Mehmet gelir yani. Bu arada arkadaşlar, Burak'la Selin'e de benden selam söylersiniz artık, tamam mı?
Kalsaydım biraz daha kendim veda ederdim. Hem Demir Bey akşama kadar dedi.
Yok Aydacığım ya. O gelmeden gideyim ben. Yani yüz yüze gelmeyelim. Böylesi daha iyi olacak. Arkadaşlar, hepinizle ayrı ayrı çalışmaktan çok çok mutlu oldum. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.